Of Allah'ım of! Göğe üç karı almışım. Al birini, vur ötekine. Oh Allah'ım oh! Adın ne senin?
Hatice!
Ha, dere kenarında gördüğüm sen değil mi sen?
Gideyim ağam!
Allah'ın meratiyle ne karıştırsan kız? Canın oynaşmak isterse burada ağam var, benimle oynaş!
Bırak beni ağam, o benim sözlümdür, yalvarırım gideyim!
Gel kız! Depreşme kız! Çarparım vallahi! Ağana karşı mı gelirsen? Ulan çarparım kız!
Dur ağam dur! Kulun kölen olam Allah aşkına, o benim kızım! Ne yapıyorsun ağam, dellendin mi?
Delleşmişim ulan, ne olacak? Ben ağayım ula! Bana karşı mı gelirsen? Hepinize para vermişim!
Kurban olam ağam, bu kız saatlidir. Beşik kertmesi nişanlıdır. Çarpılırım ağam.
Fazladır lan malo! Kuma almışım benim karılara! Şimdi oldu mu?
Rahmetli bayrama Kur'an'a el basarak yemin etmişem. Oğlu Şaban vazgeçmeden bu iş olmaz.
Şaban mı?
Bırak lan! Buyur ağam.
Haydar'ın kızından vazgeçeceksin. Şimdiye dek ödediğim parayı da ben vereceğim sana. Anladın mı?
Sen koskoca bir ağasın. Boyundan posundan utanmıyor musun bir marabanın namusuna göz dikisine?
Ula senin ağzına sıçarım! Kime nasip etmişim karşımda böyle konuşmayı?
Bağışla ağam, cahaldır, ne konuştuğunu bilmiyor. Sus ulan Şaban, sus konuşma. Ağzını açıp bir laf etme, canından olursun vallahi ha.
Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan.
Ağamız cevap bekliyor. Hede de bu iş bitsin.
Na!
Ha? O ne?
Haydar emmi, benim rızam olmadan sözünden dönemezsin. Çarpılırsın vallahi.
Ha.
Ha. Bırakın o iti.
Duymadınız mı it oğlu itler? Hadi lan! Hadi!
Ben ne uğraşam ula elin itiyle? Ya kızın babası vazgeçer bu işten, ya da bir haftaya kadar bütün köyden alacaklarımı istirem. Muhtar duydun değil mi? Liste çıkar. Bir haftaya kadar istirem kimin borcu varsa.
Ağam insaf et, bizim için yıkımdır. Hiç değil öteki harmana kadar müsaade et.
Vallahi bilmirem. Haydar'la konuşun. He derse kabul. Demezse evinizde neyiz var neyiz yoksa toplarım.
Ulan hele gel.
Yahu kardeşim yapma hele.
Gel hele. Hadi hadi Haydar kardeşim, bütün köyün umudu sende.
Yahu nasıl yok yahu, Kur'an'a el basmışam muhtar, çarpılırım vallahi.
Ulan demek bütün köyü bir küçük kırık kıza feda etsen ha?
Diye yorumda hata abi sen bana.
Ulan vurun lan millet düşmanına be! Ulan on kızım olsa hepsini feda ederdim ulan! Niye satmayın?
Durun, durun be durun, bir diyeceğim var.
Durun ula durun! Bakalım ne diyor Haydar emmi?
Ah, kardeşler, komşular, hiç mi din Allah korkusu yok sizde? <laughs> Merhamet edin ha, bir tek çaresi vardır bunun.
Neymiş o?
Şu hazretlerine gide, bunun bir çaresini sorak, yoksa vallahi çarpılırız, Kur'an'a el basmışam, sonra sebep olduğunuzdan vebali size de gelir ağam.
Ey, gidek bakak şıha.
Kur'an'a el basarak edilen yeminler zinhar bozulmaya. Meğer ki hak sahibi hakkından rızasıyla vazgeçe.
Öyleyse bu iş çıkmazdadır Şeyh Hazretleri. Bu Şaban denen haşa huzurdan deyyus bir katır gibi inatçıdır. Dünyada hiç kimse onu bu işten vazgeçirebilemez.
Bu işin başka bir mümkünatı yok mudur Şıh Hazretleri?
Estağfurullah, vardır, vardır emme biraz mesarifli olur.
Sen işin o tarafını düşünme Şıh Hazretleri. Bu işin hal yolunu anlat.
Yemini sen mi ettin? Önce iki koyun kesip birini mübarek yatıra, diğerini de kurda kuşa verilmek üzere bana getiresin. Ondan sonra 40 gece nafile namazı kılıp iki bayram arasını oruçla geçiresin. 9999 tesbih zikirden sonra yeminin boş olacak. Şaban kendisi vazgeçmiş gibi olması için başlık parası 500.000 liraya çıkarıla ve 6 ay mühlet kona.
Vallahi ağam korkuram ha. İş yine bu Şaban'a kalırsa ormanı satar yine bu parayı öder.
Allah mı le bu Şaban? Emme büyüttüz gözünüzde, benim arabam değil mi? Alırım elinden ormanı, kovarım köyden, olur biter.
Senin dilin ne söylüyor kız? Bu kadar parayı ben nereden bulurum?
Ne olacak, ayrılacak mıyız? Beni Zülfü Ağa'ya mı bırakacak?
Bırakır mıyım hiç?